Fakirlerin halinden anlamak için tuttuğumuz orucun akşamı.
Altında kaldı kardeşler. Geçen sene kapı yaptım, mekandan aldım. Bu sene çanta
Evet. Akıllara gelen ilk soru. Orucu fakirin halinden anlamak için tutuyorsak fakirler niye oruç tutuyor? Bu tür sorular meseleyi saptırabiliyor. Önce şunu düzeltelim. Biz orucu fakirin halinden anlamak için tutmuyoruz. Allah emrettiği için tutuyoruz. Sadece orucu da değil, tüm ibadetleri Allah emrettiği için yapıyoruz. Bunun haricinde orucun tek hikmeti fakirin halinden anlamak değil. Nefsi terbiye etmek, nimetin şükrünü yapmak, asıl mal sahibinin Cenab-ı Hak olduğunu anlamak gibi daha pek çok hikmeti de var. Fakirin halinden anlamak bu hikmetlerden sadece biri. Bir de şöyle diyorlar, fakir doyurmadıktan sonra onun halinden anlasan ne olur? Bunu diyenler muhtemelen fitreyi, zekatı tam bilmedikleri için böyle söylüyorlar. Ramazan ayı Müslümanların en çok maddi yardım yaptığı ay. Milyonlarca insana yardım yapılıyor. Tabi bunun bir önemi yok. Maksat İslam'ı eleştirmek olsun. Sonuç olarak ibadetlerin dünyevi faydaları sadece birer teşvik sebebi olabilir. Yoksa namaz vücuda iyi geliyor diye kılınmaz. Sadaka paramızı bereketlendiriyor diye verilmez. Oruç fakirin halinden anlamamızı sağlıyor diye tutulmaz.